Burası bembeyaz evlerin mavi kubbelerle birleştiği, gün batımında adeta altın bir tabloya dönüşen bir ada. Ege Denizi'nin kalbinde volkanik bir patlamadan doğmuş Santorini Adası. Masmavi suları, dar sokakları ve romantik manzaralarıyla dünyaca ünlü olan Santorini, her yıl yaklaşık üç milyon ziyaretçiyi kendine çekiyor.
Lazy weekend, up late sleeping in. Woke up, it's noon. Looking at the view.
Turistler özellikle Oya köyünde büyüleyici gün batımlarını izliyor, dar sokaklarda dolaşıyor ve eşsiz Yunan lezzetlerini tadıyor.
Get the coffee and I'm thinking of you. The way you smile when I said I was a child, and the sun is
Ama Santorini sadece manzaradan ibaret değil. Tarihi milattan önce bin altı yüzlere kadar uzanıyor ve hatta kayıp Atlantis efsanesine bile ilham olduğu söyleniyor.
making
Santorini sadece bir tatil değil, ruhunuza işleyen unutulmaz bir deneyim. Peki sen, bir gün bu eşsiz adayı görmek ister miydin?
and the sky is
Yorumlara yaz, bizi takip etmiyorsanız belki bir daha asla karşılaşmayız.
like your skirt.
Ama takip ediyorsan, tebrikler, her gün büyüyorsun.